Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gülmeme Challenge'ın birinci bölümündeyiz. Hadi başlayalım. Şöyle başlayalım.
Ne oldu?
Arkadaşım da var yanımdan. Tamam. Çok komik değildi. Tamam. Bu da azıcık. Aha, abi ne yapıyorsun ya? İletişim kurmaya çalışıyorlar herhalde. Oo. Aferin köpek. Böyle ol kepçe. Ee, kaçacak mı? <laughs> Güldüm lan yedim.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim.
Hı.
Bilgisayarı açtım.
Hı.
Aa, götüme
Ne oldu? Oh. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Bunun etkisinde duracağım. <laughs> Neyse. Neyse neyse boş ver. Dur. Tamam. Gidiyor kedicik. Akıllı. Ne o? Kumpir midir? Bir tane elleri miyav. Aragazcı Tofaş. Oo abicim altına edecek çocuk ya. <laughs> Bebek harbiden.
Ayşe! Ayşe! Çağır Ayşe.
Tamam tamam. Bu nasıl papağan? Sesi de bir değişik ya. <laughs> Bu ne? Beğenmeden geçme. Allah.
Bak bak sese bak.
Osuracak mı yine?
Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Aa akıyor. Ben Sivaslıyım diyor. Gülmekten karnım ağrıyor.
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
<laughs>
Bu ne amına?
TikTok'ta gezerken ben.
Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına?
Tamam bu komik değil. Azıcık da olsa.
Bu ne amına? Kurak zamanlar geride kaldı.
Bu da bana oluyor.
Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı.
<laughs> O nasıl dolu oğlum?
Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar.
<laughs> Adamlara bak ya, adamlar. Abicim o karton seni.
Fakat
Burada videoyu durduruyorum. Şimdi abone olmayanlar ve like atmayanlar lütfen like'larını atsınlar. Şimdi videoya devam ediyorum.
dalgıç balıklar da var.
Bir kulaç daha atsam karadayım.
Abicim ne yapıyorsun ya?
Siyah sedanın üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü.
<laughs> Ya
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor.
ne alaka kanka?
Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor.
Abicim o kadar mı büyükmüş ya?
Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak
Allah. Tebrik ediyorum yani. Bu da bu kadar. Abicim sen kilimci değilsin. Arabada sallanıyor sanki patates domates var. Çöpteki kediye gidiyorlar.
Bunlar bunlar ı-ı, bunlar like atmayanlara gülüyor.
Eee bebeler. Bunlar çok kurnaz ya. Arkadaşlar böyle videoların daha uzun bir video halinin gelmesini istiyorsanız yirmi üç like yeter bize. Hadi devam edelim hadi. O tavuk ne yapıyor kanka? Oha!
Ben oraya sansürleyeceğim.
Benim max şanssız günüm derken yerde bomba ağzına girdi. Oha! Of! Vay! O ne oğlum?
Tek başıma savaş.
<laughs> O ne? Lan kedi de korkuyor. O kedi mi bilmiyorum ki. Yapma. Kafasına vuracak zannettim lan.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ben de anlamadım burayı.
Günaydın.
Günaydın abiciğim. Sana da. <laughs> Ne diyor? Onu.
La polis geliyor.
Oha! O ne lan? Oğlum o ne? Abi.
Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok patlamaya devam.
Ne yapıyorsun abi?
Yok
Airdrop gelecek şimdi yanına.
uçuyor yıldızların müptezel baya. Harmanı baba nerede çarşafım gördüğüm bu paket.
Telif yiyeceğiz ya. Ben orayı kısacağım.
Tamam. Tövbe estağfurullah.
Anne, sana kız buldum.
He. Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ha? Annesi de kız değil mi oğlum?
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim. Böyle deterjanlı, meterjanlı şeylere kaldın işte.
Oha. Ne?
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Hoppala Cuppala kanalını tercih ettiğiniz için hepinize teşekkürler. Görüşürüz. Video burada biter. Bay bay.